Özür diliyorum. Olur mu? Bir yerde kalıcı olamıyorsunuz. Her gittiğiniz yerde yeni bir şantiye, yeni bir hayat demek aslında bizim için. Benim gibi evli biri için bile biraz zorlukları var. Çünkü her gittiğim yere ailemi de götürmek, ailemi de taşımak zorundayım. Bu bariz bir zorluk benim için. Biz mühendislerin asıl amacı proje üzerinde ve teknik şartnamelere uygun olarak projeyi gerçek hayata uyarlamak. İşin en basitinde bu var. Ama işin temeline indiğimizde biz aslında inşaattaki her imalatı bir usta esasıyla bilmeli ve bir usta esasıyla dikkatli olmalıyız ve kontrol etmeliyiz. Bizim asıl işimiz bu. Elimizin altında çalışan ya da bizim yaptığımız imalatlara bir usta edasıyla hakim olmalı ve onları pür dikkat kontrol etmeliyiz. İnşaat mühendisinin base'inde bu vardır. Ben bir mühendisin bir gününü şantiyede başlaması gerektiği düşüncesindeyim. O yüzden sabah uyanır uyanmaz evden çıkana kadar hazırlıklarımızdan sonra ilk işim şantiye gitmek oluyor. O günün imalatlarını planlamak, programlamak, varsa eksikleri anlatmak. Bununla ilgili programımızı yapmak için ben günün ilk saatlerinde şantiyeye uğruyorum. Günümü şantiyede başlatıyorum. Şimdi Efeoğlu'nun çalışma prensibinde şu var. Her şantiye bir mühendis düşüncesi var. O yüzden biz başlattığımız her şantiye bir mühendis ataması yapıyoruz. Bazen yerel, bazen de şehir dışından, yani projenin olduğu şehrin dışından mühendislerimiz geliyor. Örnek vermek gerekirse ben Efeoğlu'na ilk başladığımda İstanbul bölgesinde, İstanbul Çatalca'da bir projemiz vardı. Sonra devamı geldi, 2-3 olarak devam ettik ama Antep'ten İstanbul'a gitmem gerekiyordu. O projenin başına geçmem gerekiyordu. Çalışma prensibimiz genelde bu şekilde. Her projeye bir şantiye şefi mantığıyla bazen yerel çözümler geliştiriyoruz buna. Bazen de dışarıdan işte bildiğimiz, güvendiğimiz, daha önce çalıştığımız ekiplerle, şeflerle çalışıp o projeyi öyle yürütüyoruz.
Yani Efeoğlu'ndaki inşaat mühendislerinin mesaisi müşteri Efeoğlu'nun kapısından adım attığı anda başlıyor. Şöyle başlıyor. Aslında görünmeyen perdenin arka yüzünde şöyle bir şey var. Müşteri böyle bir taleple geldiğinde bize biz ilk önce arazinin bir keşfini yapıyoruz. Bölgenin bir keşfini yapıyoruz. Buradan böyle bir bölgeye kendimizi şantiye bir hazırlıyoruz aslında böyle. Sonra şantiye aşamasına geçiyoruz. Şantiye aşamasında zaten elimizde bir proje var, bir plan var, bir program var. Bu programa riayet ediyoruz ve bu programın dışına çıkmayarak aslında şunu gerçekleştirmiş oluyoruz. Müşteriye vaadimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Ama burada şöyle de bir durum olabiliyor bazen. Ya müşterinin aklındakiyle bizim sahada yaptığımız örtüşmüyor. Ama buna da şöyle bir çözüm geliştirdik. Biz müşterimize her gün briefing veriyoruz. Yani her gün resimler, her gün görseller, videolar, yapılan imalatları belirten, gösteren, bugün bu imalatı yaptık, bugün bu imalat gerçekleşti, yarın bu olacak diye. Aslında müşteri şantiyenin içine dahil ediyoruz bir fiil. Üçüncü bir göz olarak. Bu bize aslında yaptığımız hataların önüne geçmemizi sağlıyor. Yani müşteri bir imalat olmadan önce özel bir talebi varsa, ya benim şurada şöyle bir talebim vardı, lütfen bunu böyle yapalım gibi bize bir geri dönüş sağlıyor. Biz burada hatalarımızı minimalize ediyoruz. Bölgede yeni olmamız, yani bölgede aslında bilinmiyor olmamız bir güvensizlik ortamı oluşturuyor aslında. Çünkü Efeoğlu nedir, Efeoğlu kimdir? Anlatmaya başladığımızda aslında biz Ankara merkezli bir firmayız. Türkiye çapında işler yapıyoruz. Yani Ankara'daki bir firmanın buradaki bir projeyi yönetmesi ne kadar sağlıklı, ne kadar güvenilir? Bu tür sorunlarla her zaman karşılaşıyoruz. Ama bunu da aşmanın artık çözümünü bulduk. Kendimizi anlatarak, kendimizi ifade ederek, yani kalitemizi aslında biraz daha ön plana çıkararak bu sorunları aşıyoruz. Bizim için zorlu bir süreç oluyor. Bilmediğimiz, hiç görmediğimiz, hiçbir tanıdığımızın olmadığı bir şehirde yeni bir şantiye başlatmak. Ama artık alıştık buna. Artık domino etkisiyle bir yerden başlayıp şantiyenin sonuna kadar sürekli yeni ekipler bulma, yeni insanlarla tanışma, kendimize yeni bir portföy oluşturma. Bu gibi süreçleri artık rahatlıkla yapabiliyoruz. Çünkü artık bu işte uzmanlaştık. Şimdi şöyle ki aslında şantiyemizin başından itibaren TeamGantt adı altında kullandığımız bir program var. Şantiyemizin başından sonuna kadar her aşamasını yazdığımız, programladığımız, planladığımız bir uygulama. Şantiyemizi aslında oradan yönetiyoruz. Efeoğlu'nun bir ayrıcalığı burada.
Planların dışında ya da planlamadığımız bir olay geliştiğinde de planlarımız bozulduğunda aslında o şemadan, o akıştan bir sonraki imalat ya da güncel imalat, ona yan paralel imalatlar hemen devreye sokup şantiyemizin o gecikmesini telafi edebiliyoruz. Bunlar bizim elimizde olan durumlar. Bunları biz yapabiliyoruz. Atıyorum bir ustanın gelmemesi ya da bir ekibin geç gelmesi ya da bir ekibin geç başlaması, bu gibi sorunlarla her zaman karşılaşabiliyoruz. Ama biz önümüzde neler yapacağımızı bildiğimiz bir şema olduğu için bunu her zaman telafi edebiliyoruz. Çoğu zaman da telafi ettik. Çünkü onun gelmeyişi şunu etki edebiliyor ama biz şu imalatı da yapacağız diye önümüze bir şema olduğu için biz hemen reaksiyon alıp ona bir cevap verebiliyoruz. Bu gecikmeyi minimalize edebiliyoruz. Artık tasarımda da sürecin içinde olduğumuz için biz projenin artık her detayını, her ayrıntısına hakimiz. Bunu sahaya geldiğimizde aslında ne yapacağımızı, nasıl hareket edeceğimizi biliyor ve programlamış oluyoruz. O yüzden biz projeyi zaten çok öncesinden, tasarım aşamasında daha projeyi canlandırmış oluyoruz. Gözümüzde canlandırıp arsaya oturtmuş oluyoruz. Gerisi sadece onu uygun ellere teslim edip uygun ellerle imal etmek kalıyor.